Hemen şöyle futbol karnavala geldim kardeşim. Ay bir anda silahları onlar aldılar zannettim. Çok tedirgin oldum. Benim acil içeriye gitmem lazım. İçerisi birazcık sıkıntılı. Bayağı da kişi var burada yalnız. Şöyle canımı falan bastım ama. Tamam, buradasın. Şuradan görürüm sizi kardeşim. Hemen çekelim. Baygın bırakmayalım arkadaşlar. Baygın bırakırsak daha sonradan çalıyorlar, ediyorlar. Ben de moralim bozuluyor kardeşim. Ya burada ne oluyor ya? Allah aşkına. Sakin ol Cesurcuğum. Lan yukarı mı çıktınız hepiniz? Allah sizi bildiği gibi yapmasın. Yani yukarıya çıkmışlar. Ben ne diyorum, bunlar ne yapıyor yukarıda? Sakin. Aa, birisi geliyor. Gel kardeşim. Neredesin? Adamı çalıyorlardı az kalsın. Tamam, çaldırtmadık. Mutluyum. <laughs> Arkadaşlar tam üst katımda birisi var. Şöyle şuradan ilerlersem onu direkt görürüm diye düşünüyorum ya. Neredesin kardeşim? Selamun aleyküm. Ya gerçekten efsane pusuyorlar ya. Tamam, bu gitti. Var mı bunun üstünde birisi? Bak hala buraya birileri geliyor yalnız. Gerçekten burası sıkıntılı durumlar geçebilir burada. Güzel güzel. Burası kalabalık kardeşim. Şu taraftaki benim leşimi çalan adamlar ne yapıyor orada? Kaç dakikadır? Oraya bir ilerleyelim bakalım biz. Neyin siniri bu? Neyin bombası be kardeşim? Kime bomba atıyordu ya? Birini bombalıyordu derken üstümde bu. Bir üst katımda. Tamam.
Aksoy. Aksoy. Vallahi hep böyle uçsa hepsi ki. Bunun burada başka kimse yok diye tahmin ediyorum ya. Başka da kimse yoktur herhalde değil mi burada? Ben burada 5 kişi gösteriyor. Diğer adamları bulmaya çalışalım bakalım. Yani bunlar burayı falan açmışlar ama nerede olabilirler lan acaba? Ha, burada bir ses var. Bir tıkırtı var. Allah'ım ne güzel pusmuşsun ya. Tıkır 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 ses vermesen var ya, seni geçeceğim belki de. Ya önümde de çatışma var. Önüme de ilerleyeceğim. Önümdeki çatışmayı duydum. Aa bak sağda. Sağda sağda sağda. Sağımda da birisi vardı. Ona da dikkat etmem lazım. Bu gitti, bu gitti. Ama bir sağımda da bir ses alıyordum ben ya. Eminim sağımda ses aldığına da. Neyse şundan bir scope varsa mükemmel olur ya. Bunda da yok scope arkadaş. Kardeşim skopsuz mu geziyorsunuz ya? Arkadaşlar tekrardan yer değiştireceğim çünkü bu taraftan da ses geliyor. Yani bir oradan çıkıyorlar, bir buradan çıkıyorlar. Ne yaptıklarını anlamadım. Ay o ne? Topu gördüm. Topu fırlattılar. Ama adam gibi de fırlatamadılar. Onu da fırlatamadılar. Onu düşürseydim mükemmeldi. Tamam, bunu düşürürüz kardeş. Duydum seni. Tamam. Şöyle bir kaçmamız yok mu? Çünkü bir toplu olan vardı. Şöyle canımızı basalım. Daha sonra tekrardan bir çıkalım. Ya toplu arkadaşı nerede bunun acaba ya? Şöyle topla fırlattıkları arkadaşı nerede bunun? Aa, bu önümde biri var. Ay yapma. Yapma bunu kardeşim. Aman aman aman. Tamam, bu da düştü. Artık bunu çekelim. Bir kişi var. Bir kişi baygınımız var. Bir tane baygın var. Onu da çekmem lazım. O baygın da şuralarda bir yerde olması lazım ama. Arkadaşlar üçüncülerinin leşi geldi ama sonuncusu yok. Burada da iki kişi gösteriyor hala. Yani bulamıyorum ama kesinlikle. Neyse biz şu lootumuzu yapalım. Buradan çıkalım kardeşim. Şöyle yoldan gidelim. Biz Pochinki'deki kurtarma yerini basalım. Pochinki'deki kurtarma yerinde birisi vardır diye tahmin ediyorum ya. Birisi olması lazım. Şöyle geldim arkadaşlar. Aynen burada birisi var. Yani Pochinki'nin yakınındaki kurtarma yerine geldim. Burada birisini gördüm zaten. Kardeşim seni sıksam vururum ama böyle birazcık dikkatli oynamam lazım.
Sana helal olsun. Aa, o da çok yaralı. Benim oraya basmam en mantıklı hareket olacak galiba. Yaktım galiba. Bombalıyorlar. Lan oğlum yeter. Psikopatlara bak ya. Çok güzel birisini düşürdüm. O da orada, o da orada. Lan patla işte ya. Geliyorum kardeşim. Ve sabırlı ol, geldim. Lan sakin. Mükemmel bir pikle bunları da almayı başarıyorum ama bunlar hala bayıldı yani he. Direkt de ölmediler. Kardeşim sizin dördüncüleriniz, üçüncüleriniz nerede acaba? Arkadaşlar burada daha fazla kimse yok. Buradan artık gidebiliriz. Yani şöyle bir haritaya bakalım. Alan da veriyor ve önümde birisi var. Evet, önümde birisi var. Ya işte bunu kendisi yapıyor ya. Ben yapmıyorum, bunu kendisi yapıyor. Ya arkadaşlar şöyle çatıya çıktım ama bu çocuk burada bir yerde yani. Eminim burada bir yerde. Yani araba sesi falan almadım kaçarken. Şu kayanın arkasına bir tane atarsam belki burada olma ihtimali var diye düşünüyorum. Bir şunun arkasına atalım. Yok abi, bu çocuk yok. Çocuk piyasada yok.
Aa, duydum. Abi oraya bomba attım ben ama. Ya oraya ben bomba attım. Nasıl düşmedin ki acaba? <laughs> O bombaya nasıl düşmüyorsun ki? Buna düşersin ama değil mi? Abi bir de çıkıp sıkıyor ya, helal olsun lan sana. Ama bizi burada çok zaman kaybettirdi ya. Burada bana çok zaman kaybettirdi. Yani 2 saat bunun nerede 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 diye düşünüp durdum. Neyse ki almayı başardık. Kardeşim daha önce gösterseydin de daha önce bitseydi bu fight çok mutlu olurdum ama yapacak bir şey yok. Biz yolumuza devam edelim. Şu önümde bir drop var ve adamlar da orada. Kardeşim şuradan savaşırım ben onlarla. Şuradan alırım, şuradan alırım. Lan bir dur. Oy kaç kişi lan bunlar? Şöyle kendimi garantiye alıp şu bir diyeceğiz. Tamam, bunu da çektik. Kardeşim sen bir saniye durman lazım. Lan başka bir yerden mi sıkıyorsun? Nereden sıkıyor anlamadım ki. Çocukları ben şeyde düşürmüştüm, hatırlıyor musunuz? Futbol karnavalda. Bak. Hemen bir rotasyon, hemen bir rotasyon. Şöyle bir yer değişikliği. Birisini daha düşürdük. Öbürü ağaçta ama nerede? Sağa geçti. Benim tekrardan bir oraya bir şöyle bir hareket mareket çizmem lazım. Sanırım çaldırdık kili ya. Tamam, onu gördük. Bu birisine sıkıyordu sağdan, soldan. Ya hayır. Tamam, bunu çektik. Tamam, mükemmel. Şimdi bu çatıdaki bir kişi kesinlikle çatıda. Bu çatıdakini beni bombalıyor. Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Bombalayabilirsin istediğin kadar. Hiç problem yok. Ama seni düşmen lazım değil miydi şu ana kadar? Hadi gel bana doğru, bitsin bu işkencemiz. Ben tam alan sınırındayım kardeşim. Sen değilsin ama. Yani AK var bende. Sıkıntı yok. Gelmek zorundasın.
Gelmen lazım ama senin. Başka şansın yok ki kardeşim. Gerçekten yok başka şansın. Biri de orada. Tamam. Tamam. Bunları mükemmel bir şekilde avlamayı başardık. Son bir kişi. Gördüm. Vallahi gördüm arkadaşlar. O da beni gördüyse ama sıkıntı. Ay, o da beni gördü galiba. Hayır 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 hayır. Hayır canım kardeşim, hayır, aman aman. Tamam, gördüm. AMR'si var muhtemelen. Tamam, onun da canı yok. Kardeşim artık bomba atma ya. Ona bir fake attım şimdi. Kaçma fake'i. Hemen şöyle sağından geldim abi ama. O fake'i yedim muhtemelen o. Böyle mükemmel bir şekilde rotasyon attım buna ama. Yani o da fake'i de yedi. Ay, çok kötü fakelendi arkadaşlar. Aşırı kötü fake atmışım ona. Yani hala beni orada biliyor çünkü. Ve onu da gördüm sanırım. Abi bu kadar güzel bir rotasyon yok. Arkadaşlar efsane bir fake'le, efsane bir rotasyonla adamın beynini yaktık gerçekten. Ya adamın beyni gerçekten yandı. Yani mükemmel bir fake atıp mükemmel bir rotasyona çıktık. Sonucunda adamın hiç beklemediği bir yerden çıktık. Ben hala geldiğinde arkasında bomba falan atıyordu. Gerçekten mükemmel bir son oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.